Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda domates soslu bulgur pilavı yapacağım arkadaşlar. Burada hemen bir su bardağı bulgurum var. Burada yarım çay bardağından bir parmak eksik zeytinyağım var. Siz sıvı yağı da koyabilirsiniz. İstediğiniz yağı da koyabilirsiniz. Burada bir bağ demet maydanozun dörtte biri var. 3 tane şöyle küçük domatesim var. Bir orta boydan, bir orta boy işte biraz küçük soğanım var arkadaşlar. Şimdi öncelikle soğanımı doğrayacağım. Tencereme koyacağım. Yağımı koyacağım öncelikle. Soğanımı doğrayacağım. Domateslerimi doğrayacağım. Maydanozumu doğrayıp bunları güzelce bir tenceremde soteleyeceğim. Soğanımı doğradım. Şimdi hemen maydanozumu doğrayacağım. İnce ince, isterseniz soğanı rendeleyebilirsiniz de. Hiç fark etmez. Arkadaşlar önceden annelerimiz, annelerimiz bu yemeğin adına saçma aşı derlerdi. Şimdi artık inceldik. Diyoruz ki soslu pilav. Bunun kendi adı saçma aşıdır. Maydanozumu doğruyorum. Hemen domateslerimi doğruyorum. Domateslerimi doğradım. Hemen tenceremi ocağıma alacağım. Üzerine şöyle yarım yemek kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. Acı sevenler acı pul biber de ekleyebilir. Şimdi kapağını kapatıyorum ve biraz erimesini bekliyorum. Bir bakmak istiyorum. Domatesler erimiş mi? Erimedi ama bir biberini maydanozun içindeki doğradığım bütün harcı şöyle bir karıştırmak istiyorum. Ocağımın ateşine kıstım. Şöyle gördüğünüz gibi kısık ateşte bunların sotelenmesini istiyorum. Kapağını kapatıyorum. Biraz daha bekleyeceğim. Tekrar bakmak istiyorum.